Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla. Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla. Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını, belki rüyada görür. Dört yıldız armasını, sizi yendik Kadıköy'de. Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar benim ikinci YouTube kanalım var. Ben de bu telefonda bir tane çekiyorum. Arkadaşlar bakın görebiliyorsunuz, burada videom var. Arkadaşlar burada da videom var. Arkadaşlar adamı beni takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar ve
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla. Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla. Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını, belki rüyada görür. Dört yıldız armasını, sizi yendik Kadıköy'de. Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.